Zeynep Naz'ın babası Yetkin Sarıkaya, Bursa'da kazaya kurban giden kızının ölümüne neden olan ehliyetsiz sürücü Efe Şayık'ın ilk davada tahliye edilmesine tepki gösterdi.
Bu Efe Şayık'ta ehliyet yok. Ee, sadece e, yazılı sınavı geçmiş ama direksiyon sınavına geçememiş. Direksiyon sınavına daha girmemiş şu an. Yazılı sınavı geçmesi de ehliyet olduğu anlamına gelmez. Bunu konuşmaya bile gerek yok. Zaten birinci sebep zaten bu ehliyetsiz olduğu için zaten trafikte olmaması gerekiyor ehliyetsiz bir sürücünün. Ve devamında aşırı hızlı olduğu için benim kızım vefat etmiştir. Bu normalde otuz kilometre, kırk kilometre o civarlarda olsaydı benim kızım belki kolu kırılırdı, işte bacağı kırılırdı, bir şekilde kurtulurdu. Olay bu duruma gelmezdi.
Baba Sarıkaya, mahkemenin kararına üzüldüklerini ifade etti, adalet yerini bulacak dedi.
Bu çocuğu ev hapsiyle salıverdiler bugün. Muayenesi olmayan, bu ülkede muayenesi olmayan bir araç bile yolda trafikte görülünce bağlana, bağlanıyor. Burada aşırı hız var, ehliyetsiz sürücü var, e, dikkatsizlik var. Bütün olumsuz şeyler olmasına rağmen bu çocuk ev hapsiyle ödüllendirildi bu akşam. Şu an biz burada e, üzüntü içindeyiz. Onlar evinde şu an sıcak evinde oğullarıyla beraber şu an yaşıyorlar. Bu olay bizi çok derinden üzmüştür. E, adalet er ya da geç yerini bulacaktır. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Bizim çocuğumuz yattığı yerde rahat uyuyacak. Yani biz bu işin peşini kolay kolay bırakmayacağız.